Cumhurbaşkanı Erdoğan yine evlilik yaşlarından yakındı. Dedi ki kadınlarda ilk evlenme yaşı 26, erkeklerde 28'e çıkmış dedi. Bu dedi iktidar muhalefet fark etmeksizin tehlikeli bir gidişat. Hani hepimizin problemi diye tekrar bunu vurguladı. Yani 2025'i aile yılı ilan ettiğini de yineledi.
Evet, bu yüzden aileler yapmışlar anladığım kadarıyla. Şimdi söylediğinde gerçeklik payı var mı? Var. Yani Türkiye'de, sadece Türkiye'de, dünyada da dünyada gelişmiş, özellikle gelişmiş ülkelerde evlilik yaşı ilerliyor. Hatta evlenme oranları düşerken boşanma oranlarının da arttığını bütün istatistikler gösteriyor. Tabii Türkiye'nin durumu bunlarla tam birebir paralel değil. Yani Cumhurbaşkanı'nın verdiği yaş aralıkları aslında yaşlar daha doğrusu bana sorarsan tam bir gerçeği yansıtmıyor. Kentlerde durum daha acayip. Yani bunun içerisinde kırsaldaki evlilikler veyahut da çocuklarını nispeten daha erken yaşta evlendirmeye çalışan muhafazakar aileleri biraz da zorlayarak evlendiren muhafazakar aileleri dışarı çıkardığın zaman o çok çok daha ileride. Yani erkeklerde belki 40'lara gelmiş, 40'lara yaklaşmış olabilir. Kadınlarda da 30'ları aşmış olabilir. İnsanlar evlenmek istemiyor.